Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size seveceğinizi düşündüğüm bir tarif vermek istiyorum. Minik minik köfteli, içerisinde brokoli, bezelye, patates ve bol soğanlı güzel bir kış yemeği. Öncelikle soğanımızı kavurmakla işe başlayalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Umarım faydalı olabilmişimdir ve umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.